Ciğerlerimiz yandı. Farklı noktalarda onlarca orman yok oldu. Sorumlularsa hesaptan kaçamayacak. Orman yangınları ile ilgili on üç kişi tutuklandı.
Son zamanlarda çıkan yangınlarda altmış yedi şüpheli ile ilgili işlem yapılmıştı. Bunlardan on üçü hakkında tutuklama kararı verildi.
Türkiye'nin farklı noktalarında çıkan yangınlar sadece hayvanları, ağaçları, evleri değil, yürekleri de yaktı. Yangın olaylarına ilişkin soruşturmalar başlatıldı. Bu kapsamda altmış yedi şüpheli hakkında işlem yapıldı. Şüphelilerden on üçü tutuklandı. Gelişmeyi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç duyurdu.
İbrahim Demir ve Ragıp Şahin e, ormancılarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yangınla mücadele sırasında e, şehit oldular. Kahramanca mücadele ettiler ormanı korumak için. Çıkan yangınlarla ilgili olarak gerçekleştirilen soruşturmalar var. Bu kapsamda e, toplam son zamanlarda çıkan yangınlarda altmış yedi şüpheli ile ilgili işlem yapılmıştı. Bunlardan on üçü hakkında tutuklama kararı verildi. Bunlarla ilgili soruşturmalar da devam ediyor yangınların çıkış sebepleriyle ilgili olarak.